Selamünaleyküm hanımlar. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için bu gördüğünüz kulak çöpü ile ayçiçeğinin yapımını anlatmaya çalışacağım. Renkleri de modeli de çok güzel arkadaşlar. Çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Videoya başlamadan önce eğer kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup yanındaki zili aktifleştirmeyi unutmayın. Çünkü kanalımda her gün sizler için yeni bir model yayınlıyorum. Ayrıca videolarıma beğeni ve yorum yaparak da bana destek olursanız çok mutlu olurum. Hepinize şimdiden teşekkür ederim. Hemen bismillah deyip modelimizin yapımına birlikte başlayalım. Şimdi arkadaşlar kulak çöpümün ucunu böyle kestim. Şimdi de iğnemi bakın şöyle hemen yanına yerleştiriyorum. Sonra ipimin uzun olan kısmını buraya koyuyorum ve böyle tutuyorum. Sonra da 1, 2, 3. 3 kere çevirdim ve iğnemin arkasındaki ipi 1, 2. Buradan doladım ve çekiyorum. Bu şekilde. Sonra da kulak çöpümün içinden çıkarıyorum arkadaşlar. Ve şuradaki fazla olan ipimi de hemen keseceğim. Şimdi arkadaşlar bakın. Bunun içine zürafa yapmaya başlıyorum. Ama bu ipimi böyle 1, 2 soldan dolayarak ve çift sararak çekiyorum. Şunu elimde şöyle tutayım. Bakın birinciyi yaptım. İkinciyi yapıyorum. 2 oldu. Üçüncüyü yapıyorum. Soldan ve çift doluyorum. Yuvalarımı bu şekilde oluşturuyorum arkadaşlar. 7 tane olana kadar bunu devam ettireceğim. 4 oldu. Şimdi 5.'yi yapıyorum.
Bu arada hanımlar, kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz. Videonun altında kırmızı başlıkla yazan abone ol butonuna basıp yanındaki zili aktifleştirdiğiniz takdirde bu kanala her gün sizler için yüklediğim yeni modellerden anında haberdar olabilirsiniz. Yeni modelleri ilk izleyen siz olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bakın. Tam 7 tane yuva yaptım zürafalarımla. Ve şimdi de burada ipimi kesiyorum. Bu şekilde bir yuva oluşturduk ilk önce. Şimdi hemen sarı ipimi takıp geliyorum. Evet arkadaşlar, sarı ipimi aldım geldim ve devam ediyorum. Hemen bakın bunun üzerinden şöyle ipimi koydum. Kamerayı biraz daha yakınlaştırayım ve sabitleyeyim. Şimdi bakın buradan 1, 2, 2 tane düğüm attım ve ipimi sabitledim. Şimdi de fazla olan ipimi alıyorum. Şimdi hemen buraya ilk önce bir tane pırpır yapıyorum. Sonra pırpırımın üzerine çıkıyorum. Şimdi de bakın ipimi şöyle aşağıya indirdim. Hemen bir sonrakinin içine ipimi atlatıyorum. İlk önce bu şekilde boş bir düğüm attım. Tekrar buraya pırpırımı yapıyorum. Tekrar pırpırımın üstüne çıkıyorum. Tekrar ipimi aşağıya indiriyorum. Şuraları da ayarlıyoruz bu arada arkadaşlar, boylarını. Bakın sonra tekrar bir sonraki yuvanın içine batıyorum. Ve tekrar bunun içine bir pırpır, pırpırımızın üstüne geri çıkıyoruz. Tekrar ipimizi aşağı indiriyoruz. Bir sonrakinin içine tekrar atlıyoruz. Tekrar bir pırpır yapıyoruz. Hemen tekrar üzerine çıkıyorum.
Ve tekrar aşağıya. Tekrar bir sonrakine atlama yapıyorum. Bu arada arkadaşlar, bana isterseniz aşağıdaki yorumlar kısmından yorum ve görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Ayrıca videolarımı beğeniyorsanız da lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Beğeniler arttığı zaman YouTube daha çok kişiye videoları gösteriyor ve daha çok kişiye ulaşmış oluyoruz bu şekilde. Ayrıca isterseniz yapmamı göstermemi istediğiniz modeller varsa Facebook'ta Zarif Oyacı hesabından bana ulaşabilirsiniz. Oradan da yapmamı istediğiniz modellerin fotoğrafını atarsanız elimden geldiğince ayrıntılı bir şekilde yapıp gösterip anlatmaya çalışırım. 7 tane olana kadar bunu tamamlayacağım arkadaşlar. Aynı işlemleri tekrar ediyorum 7 olana kadar. Bakın 6 tane oldu. Bir sonrakine atlama yapıyorum. Şimdi en sondakini yapacağım. Tekrar bu pırpırın üstüne çıkıyorum ve ipimi aşağı indiriyorum. Şimdi arkadaşlar buna bir de tohum yapacağız. Şimdi hemen iğneme kahverengi ipimi takayım ve geliyorum. Evet arkadaşlar, kahverengi ipimi hemen taktım geldim. Bakın hemen şuradan ipimi yerleştirdim elimin üstüne. Bir tane böyle zürafanın içinden geçirerek şöyle herhangi birinden fark etmez arkadaşlar. Geçirerek şöyle düğüm yapıyorum. İpimi buraya sabitliyorum arkadaşlar. Ve fazla olan ipimi de alayım.
Bu arada arkadaşlar bakın şuradaki ipi kesmiyorum. Orayı yazmamıza ekleme yaparken motifleri kullanabiliriz. Bakın ipi buradan geçirdim ve elimde ters çevirdim. Şimdi hemen buraya bir tane rokoko tohum yapacağım arkadaşlar. Şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 40 kere doladım arkadaşlar. Ve şimdi de bunu iğnemin arkasından kaydırıyorum. Ve bunu elimde bakın şu şekilde tutuyorum. Ve en sona getirdim. Bu şekilde tutuyorum elimde. Şimdi bakın şu deliğin birinden ipimi hemen arkaya aldım. Sonra şuradan tekrar ipimi geçiriyorum. Ve bunun ortasından tekrar arkaya. Şuradan geçirelim şimdi de. Ve tekrar ortaya. Bir de bu tarafından yapalım. Topu bu şekilde tohumumuzu sabitledik arkadaşlar. Sonra arkayı çeviriyorum. Ve hemen bakın şuradan geçirip çift düğüm atıyorum. Ve buradan kahverengi ipimin fazla olan yerini de alıyorum. Bu şekilde çok güzel ay çiçekleri elde ettik arkadaşlar. Bakın bir tane daha yapmıştım. İsterseniz bir sonraki videomuzda da bunların yazmaya nasıl eklendiğini gösterebilirim. Eğer nasıl eklendiğini görmek istiyorsanız lütfen aşağıdaki yorumlar kısmından bana belirtmeyi unutmayın.
Ayrıca sipariş alan arkadaşlarımız için fiyat bilgisi de vereyim. Bence böyle bir modeli eğer böyle tane işi yapıyorsanız tanesi 1 liradan yapabilirsiniz arkadaşlar. Yazmaya ekleyip satacaksanız da bir yazmaya böyle sık sık, böyle aralıklarla değil de çok sık bir şekilde yaparsanız 100 liraya satılacak bir model arkadaşlar. Tabi istediğiniz fiyatı vermekte özgürsünüz. Bir sonraki güzel modelimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basıp yorum yazarak emeklerime destek olmayı da unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.